Seyfeddin Sesli. Efendim selamünaleyküm. Ayasofya'nın müze yapılma kararı Danıştay tarafından iptal edildi. Ayasofya'nın tekrar cami olması önümüzdeki günlerde nelerin habercisidir? Ellerinizden öpüyorum. Evet. Allah'a şükür. Ayasofya hakkında müsbet karar verildi. Ayasofya Hristiyanlıkla Müslümanlığın çatıştığı noktadır. Yani haçla hilalin. Biliyorsun Afganistan'da bir dağ vardı. O dağda bir heykel vardı. Afganistan hükümeti gitti o heykeli bombaladı, patlattı, attı. Yani putu dağıttı. UNESCO işe el koydu. Amerika'yı harekete geçirdi. Amerika, NATO kuvvetleri gitti, Afganistan'ı işgal etti. Sırf onun için. O dağdaki heykeli parçaladığı için. Bu Hristiyanlık alemi öyle teşkilatlar kurmuşlar. UNESCO diye. Güya dünyadaki meşhur, mühim antika eserleri muhafaza ediyor. Zannediyorum Ayasofya'da onların içinde biri, en birincilerinden birisi. Tabii Türkiye Afganistan değil. Öyle o gibi şey yapamazlar fakat epeyce bir gürültü çıkar yani. Epeyce bir gürültü çıkar. Eğer cesaretlendirebilirlerse Yunanistan belki bir şeyler yapabilir ama 12 adası gider öyle bir şey yaparsa. En ufak bir harekette 12 ada gider Yunanistan. Alırız yani orayı. Mühim bir hadise yani Ayasofya hadisesi mühim bir hadise, İnşallah hayra vesile olacak Allah'ın izniyle.
Efendim?
Zaten zannediyorum orada şimdi mühim tedbirler almışlar Ayasofya'da. Emniyet tedbirleri almışlar.
Geçen bir yerde duyum aldım efendim. Bu 12 ada normalde 12 ada değil. 12 valilikmiş. 360 küsür tane veya 300 küsür tane adadan teşekkül edilen 12 valilikle yönetilen.
Çok ada var orada. İsmet İnönü dedelerine hediye verdi onu. Mustafa Kemal.
Kamran Mehmedov, selamünaleyküm. Hilafet makamı yeniden kurulacak mı? Kurulacak. Hazreti Mehdi nasıl tanınacak? Halife olana Hazreti Mehdi de. Kim halife olursa Mehmedov kardeş ona Mehdi desin. Çok güzel. Cumhurbaşkanı bir karar çıkarmış. İstanbul ili Fatih ilçesinde bulunan Ayasofya Camii'nin müzeye çevrilmesi hakkındaki şu tarih sayılı Bakanlar Kurulu kararı Danıştay 10. Dairesi'nin şu kararıyla iptal edildiğinden Ayasofya Camii'nin yönetiminin 22.6.65 tarihli ve sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun 35. maddesi gereğince Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir. 10 Temmuz 2020. Allah'a şükür. Diyanete devretmiş başkan. Çok şükür.
Ses, efendim sessiz sedasız herhalde serecekler, öyle cuma kılınacak inşallah. Böyle giderse.
İnşallah.
He.
Devredilmiş. Diyanete devredilmiş.
Tamam yani. Evet.
Devredilerek ibadete açılması karar verilmiş.
He?
Devredilerek ibadete açılması karar verilmiş.
Açılması kararlaştırılmış. Çok şükür.
Elhamdülillah.
Büyük bir hadise. Büyük bir hadise. Allah bizi yanıltmadı. Erdoğan hakkında Allah bizi yanıltmadı.
Elhamdülillah.